Nasıl güzel. Çok tatlı bebesi. Çok özendim ya.
Oğlum korkmuyor mu lan bu bir şey olacak?
Bilmiyorum ama silahıyla gelmiş bu sefer. Normalde silahıyla gitmiyordu. Çocuğu da, ama çok tatlı ya bebe. Bebeğe yemeğini memeğini yediriyor bak.
Bu var ya büyüdüğünde feci taşaklı olur bu çocuk.
Tabii abi.
Like that.
dört yaşındaki bebe Alaska'da kamp yapıyor. Aşağı düşünsene kaç elli kere kampa gitmiş.
Selam chat. Nasıl gidiyor yayın?
İyi gidiyor abi Allah'a şükür. Keyifli.
Hadi.
Kapatayım mı abi?
<laughs> Hadi gidiyorum.
Hadi görüşürüz abi.
Ben aşağı toplantıya kaçıyorum. Bir şey olursa telefondan yaz.
Tamam. Okey.
Duymam çünkü kulaklık.
Böyle bir şey yok ya. Nasıl kamera? Kamerayı değiştirdim.
Ne o? Kalk. Tamam oğlum yeter kalk çıktı oğlum. Anlamam. Bir seni olduğundan daha esmer göster ama kamera güzel. Dur bakayım. Nerede lan bu O B S?
En sağlam.
Hadi git tamam hadi.
Ha?
Git amına koyayım. Yayın yapacağım ya Allah sikerim. Ev benim değil mi amına koyayım? Selam chat, ne yapıyorsunuz?
And then you go like that, and that puts a bullet in it.
Hakkı da vereyim istiyorsan abi.
Ver lan kulaklığı da ver. Sen şey kahve film izleyeceksen izle.
Tamam abi.
Tamam.
İşime gelir onun kanal bir yerine. <laughs>
Ne? <laughs> Siktir lan amına koyayım. Dur ya. Özledim lan, kaç gündür yayın yapmıyorum ya. Sen takıl takıl.
It's only six o'clock.
Ha?
Kahve
Kahve mi? Olur lan.
Got a little.
<laughs> Yok lan yeni içtim. İçme içme. Yarın ölçüm var. O, sana infolar vereceğim.
Evet şu saat
Ne yapıyorsunuz? Donate'lerime bakayım bir.
sağda.
Amına koyayım. seksen lira falan donate geliyor.
Kim atmış?
Artifact. Artificial Pass T R. Merhaba RRaenee. Ben yapay zeka ve partnerim ile Elraenn ve bilmem ne adlı video oluşturduk. Göz atıp yorumlarınızı bekliyoruz. <laughs> Bana gelen <laughs> bu nasıl bir denk gelebilir amına koyayım?
Bu nasıl denk geliyor abi?
<laughs> Başka işim yok amına koyayım. Niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Neyse iyidir abi, mutlu oldum. Eyvallah kardeşler. Ne yapak şimdi, videoya devam mı oyuna mı girelim? Bak Last'ı bir yarım bıraktım. Uncharted, Uncharted hangisini karar? Winter Survival Camp. Bu video baydı beni ya. Video devam mı? Das Murat hoş geldin kardeşim. <laughs> Abim kusura bakma abim. Abi yapma abi. Ay, devam iyi tamam hadi şaka yapıyorum ya, adamın yayınını piç ettim kusura bakmayın.
Ne olacak abi la?
Ben de yayıncı olacağım lan. Harbiden ben de yayıncı olacağım ya.
Ama bir şey diyeceğim.
Çok hevesleniyorum ya.
Buradaki setup çok iyi değil mi?
Ben burada yayın yaparım.
Vallahi burası çok güzel ya.
Vallahi yaparım bak.
Çok keyifli.
Otur otur kanka, yabancı hissetme kendini.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Kanal seninmiş gibi al. Aklında.
Murat abi diyor ki, Murat abi ne yazmış?
Sikerim seni. <laughs>
Sağ ol eksik olma diyor. <laughs> Sağ ol abi eksik olma diyor.
Eyvallah. <laughs> Adam var ya harbi, harbi mütevazi adamsın ha. Süper bir insansın.
Murat abi adam ya, adamı nasıl?
Özledik seni be. Hiç gelmiyorsun.
Murat abi harbi ya.
Gelmiyor abi, sattı bizi ya.
Kayboldun abi.
Biz aynıyız abi. Aynı yerde bekliyoruz ya. Aynı şekilde.
Dedi ya zaten yayına geliyorum hep aynı şeyi yapıyorsunuz amına koyayım.
Öyle mi diyor?
<laughs>
Aa bir daha bu güzel bir eleştiri lan.
Ne diyor Murat abi, ne yapalım?
Vay Japonya'da vay.
Japonya'dayım diyor ya.
Gördüm ben, beğendim abi.
Ben de storylerini gördüm de Japonya gibi değildi.
Japonya'ydı hatta bir, bir deli gibi birileri dans ediyordu.
O kadar demek stalklamamışım. Geldim geldim diyor.
Hoş geldin abi.
Sen de V I P niye çerçeve içinde?
Öyle ayar yapıyorsun işte. V I P yazdığı zaman çerçeveli geliyor.
Öğret lan bir gün bana.
Öğreteyim abi, ayıp ediyorsun. <laughs>
Hadi öpüyorum. Hadi chat görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Murat abi öpüyorum.
Sen aşağı oradan mı gideceksin? <laughs>
E, salona çıktı. Harbi niye oradan gitmedin lan?
Kapatıyorum. Vereyim bekle. <laughs> Evde elimiz ayağımız dolandı lan.
Harbi ya elimize ya sana.
Al abi. Hadi görüşürüz. Ne? <laughs> Abone ol lan!